Sizler sormadınız ama ben söyleyeyim. Bugün olan depremi hissetmedik. Allah'a şükür. Ayrıca hissetmediğiniz bir şey daha var. İnsan olduğumuzu hissedemiyoruz. Müslümanlık bunu gerektirmez. Akraba akrabayı gözetmeli. Değil mi? Sadece cenazede insan olduğumuzu hatırlamayalım bir zahmet. Yeter artık ya. Yeter artık. Sıktınız. Evet, bu dün olan Kuşadası'nda Çeşme dolaylarında yakınlarında olan depremdendi. İzmir'de etkilendi ama şükür ben hissetmedim ama hissettiğim bazı duygular depreşti. O depremle beraber bunu dile getirdim. Gerçekten artık sadece cenazelerde bir olmayalım. Cenazelerde toplanmayalım. Yani öldükten sonra kıymeti bilmenin bir anlamı yok. Çünkü ölen insan bunu fark etmiyor. Hayattayken bazı şeyleri bilmemiz, bazı şeyleri yaşamamız gerekiyor. Bunları bizler esirgemeyin artık ya. Esirgemeyin. Ve tekrar şunu söylüyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Müslümanlık, elhamdülillah Müslümanız. Şükürler olsun. Müslümanlık bunu gerektirmez. Akraba akrabayı gözetmeli. Yani özellikle neyse bende kalsın. Anlayan anladı diyorum. Evet. Anlayan anladı ya.